Ah! Of be kaslarım be.
Merhaba hocam.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Kasları falan çalıştırıyoruz işte her zaman gibi.
Bomba gibisin, bomba.
Good day hocam, good day.
Good day, good day, Selma teacher. <laughs> How are you today? <laughs> Good, good, good.
Fine.
Ah, Selma hocam. İki sokak ötede bir çay bahçesi var. Eğer arzu ederseniz sizinle birer çay içelim.
Çay? Siz tea diyorsunuz herhalde. Yalnız benim tea saatim geçti maalesef.
<laughs> İlahi Tarık hocam ya. Non-fat American venti size with caramel syrup, foam and whipped cream varken <laughs> ne çayı Allah'ını seversen. <laughs>
Yoksa extra hot mı?
Extra hot.
Ah, really?
Really hocam?
Ay, benim de my favorite kahvedir. Ama kahveci buraya çok uzak. Nasıl yapsak ki?
Hocam taktığınız şeye bakın, ben sizin için gidip alıp gelirim hemen. Problem yok.
Gerçekten mi? Ay çok şekersiniz.
Gerçekten şeker mi?
Evet.
O zaman kahveler şekersiz. <laughs> Ben o zaman alıp geleyim hemen. Hemen geliyorum.
Tarık Hocam, Selma Hocam, eğer dersiniz yoksa bugün sizi biraz alıkoyacağım. Çocuklar, hayatında hiç gelmemişler için burayı biraz tanıtmak istiyorum. Burası bizim kütüphanemiz. Burada okumanız için çeşit çeşit kitap bulunur. Buyurun.
Vay, vay, vay arkadaş ya. Ne kadar çok kitap var ya. Ulan ben de diyorum ki memlekette kitap okuma oranı niye bu kadar düşük? Bütün kitapları buraya zulalamışlar.
Arkadaşlar, sizi buraya niye getirdiğimi merak ediyorsunuzdur. Hemen açıklıyorum. Şimdi Can arkadaşınız bana sınavdan sonra bir toplantı yapmak istediğinizi söyledi. Ben de toplanabilecek en uygun yerin kütüphane olduğuna karar verdim.
Ya hocam, hocam burası mı olur ya?
Bir hemen itiraz etmeyin arkadaşlar. Bakın burada çok güzel kitaplar okursunuz ve edebi tartışmalar yaparsınız.
Ya hocam neydi bir tartışma hocam?
Arkadaşlar itiraz istemiyorum. Ayrıca taşkınlık yapmamanız için de başınıza Tarık Hoca ile Selma Hoca'yı bırakıyorum. Hocam, ayrıca bir dakika arkadaşlar. Ayrıca hani kaçmaya falan yeltenmeyin çünkü kapıyı arkanızdan kilitleyeceğim.
Yok artık hocam, hocam. Hocam öyle şey olur mu ya? Hocam bir o eksik yani. Öyle şey olur mu ya?
Helal olsun Ekrem Hoca şu afacanları nasıl da yola getirdi.
Evet hocam haklısınız. Unbelievable gerçekten.
Selma Hocam, sizinle şöyle 2 dakika şu rafların arkasında biraz sohbet etsek.
Ama Ekrem Hoca baş yerinden ayrılmamamız gerektiğini söyledi ya.
Ya, bu afacanları duyuyoruz zaten. Hem sadece 2 dakika. 2 dakika nedir ki? Selma Hocam, 2 dakikada hayatlar başlayıp bitiyor. 2 dakikada aşklar başlayıp bitiyor. Şu kısacık hayatta 2 dakika sadece bir an ve ben sadece bir an istiyorum sizden. Siz ve ben biraz sohbet. Kırmayın beni.
Ama siz böyle çok şiirsel konuşuyorsunuz. Peki madem.
Bu kahvecisi ya. Efendim?
Ha, alo hocam. Ben Onur. Hocam şu anda neredesiniz bilmiyorum ama size çok acil ihtiyacımız var. Bir an önce kütüphaneye gelmeniz lazım.
Niye, ne oldu?
Hocam, Ekrem Hoca bizi kütüphaneye kilitledi. Başımıza da Tarık Hoca ile Selma Hoca'yı koydu ama şöyle bir problem var. Tarık Hoca Selma Hoca ile aşırı ilgilenmekten bizimle ilgilenemiyor hocam. Kendimizi çok yalnız hissediyoruz bak size söylüyorum.
Ne demek aşırı ilgilendi ya? Ne demek aşırı ilgilendi ya?
Hocam, şimdi gözlerinizi kapatın ve söylediklerimi hayal edin. Tarık Hoca almış Selma Hoca'yı. Saçlarını okşuyor. O kafasını göğüslerinin arasına bir bastırması var hocam. Ben bakamıyorum. Ben gerçekten çok kötü oluyorum. Böyle bir sevgi yumağı, böyle bir kucaklaşma hali, o parfümü koklayışı. Yani hocam bunların hali hal değil, bunlar bir başka. Bunlar buradan geçer hocam. Bunlar konum değiştirir. Ben size söyleyeyim. Gerisi size kalmış.
Kapat, geliyorum.
Daha... Oha.
Uzak yıldızların ışığı gibi hep geç geliyor sevgin. Seviyor musun hala? Yaşıyor musun ya da hiç ama hiç bilemedim. Ya Selma Hocam, şiir aslında aşk demektir. Şair de aşık.
Ay Tarık Hocam. Ne güzel şiir okuyorsunuz öyle.
Ah.
Oo hocam hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Neredeler?
Hocam şuradan ileride sağdalar.
İşte bu kadar. Ben ve Junior ile artık özgür.
Konuşma lan.
Let's begin the party!
Ne lazım şimdi bize?
Parti malzemeleri.
Parti malzemeleri.
İçecekler.
İçecekler. Başka, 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 başka. Dur, dur söylüyorum. Dansöz! Dansöz. O zaman durmaya gerek var mı?
Hadi kaçalım yavaş.
Hadi!
Haydi gençler, alışverişler.
Saçınıza, güzelliğinize hiç yakışmayan bir toz tanesi konmuş. Eğer izin verirseniz sizi o toz tanesinden kurtarmak isterim.
Selamun aleyküm.
Aa, Kıvanç Hocam hoş geldiniz. Ne işiniz var sizin burada?
İstirham ederim hanımefendi. Yani ben her akşam buradayım. Her akşam orta ölçekli 3 tane kitap bitirmeden gitmem ki buradan zaten. Asıl sizin gibi bir hanımefendinin burada böyle yaşam formlarıyla ne yaptığını çok merak ediyorum.
İnanamıyorum, really? Yani siz her gece buraya gelip kitap mı okuyorsunuz? Ne kadar entelektüel bir hareket değil mi?
Okuyorum okuyorum da değer bilmiyorlar ki. Yani sonuç olarak böyle cikletten çıkan maniyle kız tavlamaya çalışan ahtapotlara yem oluyoruz. Neyse, ben bu koridordaki kitapları okudum da sizinle beraber yan koridordakileri keşfetmeye ne dersiniz?
Okey.
Önden buyurun. Önden buyurun. O saçındaki tozları alacağım ben senin. Daha başlamadım almaya.
Densiz. Döverim seni şiirle, edebiyatla, taşla, sopayla. Döverim ve arkama bakmam bile.